Set ellinin çözümüyle karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Yine bu şekilde ardışık üç çift sayı vermiş. Salla gitsin. üç tane çift sayı salla. Ne olsun? altı. Şöyle yapalım hatta. altı, dört, iki. A'dan C çıkarsa, A'dan C çıkarsa arkadaşlar dört kalır. dördün karesi on altı. Şimdi B'den C çıkarsa, B'den C çıkarsa iki, iki faktöriyel ikidir zaten. A'dan B çıkarsa, A'dan B çıkarsa iki, iki faktöriyel yine ikidir zaten. Tak tak diye gitti. Bunu da götürdük arkadaşlar. Bu da gitti. O zaman ne oldu? Cevabımız dört oldu. Buradaki ifade dörttür diyebiliriz. Hemen devam ediyoruz. E, set elliden sonra. Ardışık terimler arasındaki fark sabit olan dizi artmak üzere. İlk terimi beş, üçüncü terimi on üç. Şimdi ilk terimi beş, ikinci terim, üçüncü terimi on üç. Şimdi arkadaşlar mantıken bunun arasında kaç fark var? sekiz fark var. O zaman bunlar dörder dörder artıyor. Burası dokuz arkadaşlar. Şimdi diyor ki bana sekizinci terimi nedir? Arkadaşlar bu çok önemli. Bakın burası çok hayati. Bunu hep yanlış yapıyorsunuz. Dikkatli dinleyin beni. Şimdi bak. Kaç fark var aralarında? Bir terim fark var, doğru değil mi? Kaç artmış? Bakın şurayı hatta silerek göstereyim size. Şurayı sileyim. Şimdi kaç artmış? Bakın bir fark var. Bir tane dört artmış. Aralarında kaç fark var? İki fark var. İki tane dört artmış. Yani sekiz artmış yani. E kaç fark var aralarında? yedi fark var. O zaman bununla bunun arasında da yedi tane dört artacak arkadaşlar. Mantık bu. Yani yedi tane dört artacak. yedi kere dört ne eder? yirmi sekiz. O zaman beşin üzerine yirmi sekiz ekleyeceksin. Yani otuz üç oluyor. sekizin teriminde otuz üç oluyor. Yani o terimlerinin sayısının farkı kadar artış miktarıyla çarpacağız yani. Bu kadar artacak. Tabii ilkinin üzerine eklemeniz gerekiyor. İlk terimin üzerine ekleyerek gitmeniz mantıklı olur burada. Gelelim hemen buna. Sinema salonu falan filan. Hemen çözmeye çalışalım. Diyor ki yukarıdaki bir sinema salonunun oturma düzeni gösterilmiştir. Bu salonda gösterime girecek film için bilet alan dört kişi tesadüfen arka arkaya oturmuşlardır. Bu dört kişinin bilet sırasında önden arkaya doğru X, Y, Z, T olmak üzere tıt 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 nedir? Şimdi arkadaşlar bu böyle bir arka arkaya dizilen durumlarda bakın dikkat edin. Bunda bunun arasında kaç fark var? on. Buna bunun kaç fark? on. Bununla bunun arasında on. Yani hep aralarında on fark var arkadaşlar bu durumda. X eksi T. Şimdi mesela örnek veriyorum şöyle diyelim. Bu on olsun, şu yirmi olsun, şu otuz olsun, şu da kırk olsun. Yani direkt böyle verebilirim. Aralarında on fark var zaten. X eksi T. Eksi otuz olur arkadaşlar. X eksi T. Y eksi Z. Y eksi Z de eksi on olur. E burası da ne olur arkadaşlar? Cevabımız bu durumda üç oluyor. Yani burada arka arkaya dizilen durumlarda hep aynı farklarla gidiyor. E, arkadaki sıraların birbirlerine farkları eşit oluyor arkadaşlar. Set ellinin çözümü de bu şekildeydi. Diğer setlerde görüşmek üzere.